İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde yüzde on indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde yüzde on daha az komisyon ödeyeceksiniz.
Merhaba sevgili arkadaşlar ve değerli dostlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle yabancının alım ve satım yaptığı hisse bakacağız arkadaşlar. Tarihi güncel yirmi yedi on iki bin yirmi tarihine ait. Sol taraf yabancının alım yaptığı, sağ taraf yabancının satım yaptığı hisseler. Bunlar günlük, haftalık, aylık ve yıllık olarak değişiyor. Günlük olarak arkadaşlar bakarsanız Uluğun alınmış en çok sıfır on üçten iki otuz beşe payları artmış. H L G U arkadaşlar bir yetmiş yediden üç otuz sekize doğru bir yükseliş var. Alcatel hisselerinde iki seksen üçten dört yirmi dörde, Algu hisseleri beş doksan dörtten altı doksana, Adel hisseleri sekiz on beşten dokuz sıfır dörde, Türk Traktör hisseleri elli dokuz yirmi ikiden altmış nokta sıfır yediye, Edip hisseleri dört kırk üçten beş yirmi altıya, Özbal hisseleri sıfır yirmi ikiden sıfır doksan yediye, Flap hisseleri sıfır yirmi dokuzdan sıfır doksan üçe ve Bagfaş hisseleri de arkadaşlar beş doksan birden altı elli ikiye doğru bir yükseliş içinde. Günlük olarak baktığın zaman, e, yabancının satım yaptığı hisseler. G S D Holding var arkadaşlar. dört kırk altıdan iki otuz dokuza doğru, e, yabancı payında bir azalış var. Medical Park hisselerinde elli üç on sekizden elli bir doksan sekize doğru bir azalım var. Kozal hisselerinde elli iki altmış dörtten elli bir yetmiş ikiye, Garanti hisselerinde kırk altı altmış beşten kırk beş yetmiş altıya, Doku hisselerinde on üç yetmiş altıdan on iki doksana, P R K hisselerinde arkadaşlar iki elli altıdan bir yetmiş altıya, T S K B hissesi on yedi yirmi yediden on altı kırk sekize, Batı Söke bir doksan ikiden bir yirmi yediye azalmış. Asuzu arkadaşlar bir on üçten sıfır kırk sekize azalmış. Ve son olarak Doğan Holding arkadaşlar kırk üç yirmi dörtten kırk iki altmışa doğru bir azalış. Günlük olarak en çok gördüğünüz gibi Uluğ'un buradan sıfır on üç neredeyse bir yirmi kat büyümüş oran olarak. En çok da satım arkadaşlar G S D Holding'de olmuş gördüğünüz gibi. En az alım Bagfaş'ta, en az satım da günlük bazda Doğan Holding'de olmuş. Haftalık bazda yabancının, e, alım yaptıysa arkadaşlar Nibaş, Teknosa, Doko, Türk Telekom, Uluğun, Algeo, E-, Eczacıbaşı İlaç, Petkim, Vakko ve Bagfaş hisseleri olmuş. En çok alım Nibaş'ta olmuş, en az alım Bagfaş'ta olmuş. Haftalık bazı yabancının sattığı hisselerde Indes, T S K B, Medical Park, Ana Elektrik, K R Tek, Bizim, Albaraka, Öz K G, Batı Söke ve Brisa hisseleri olmuş. En çok satım Indes'te, en az satım Brisa hisselerine gelmiş. Aylık bazda arkadaşlar yabancılar Şişe, Fonet, Doko, Alkim, Teknosa, Türk Telekom, Naten, A R D Y Z, Aselsan ve P S D T C hisselerinde bir alım var. En yüksek alım Şişe hisselerinde olmuş. En düşük alım P S D T C hisselerinde olmuş. Aylık bazı yabancının sattığı hisselerde K R Tek, Adel, Safkar, Berkosan, Litva, İpeke, Marka, Eukyo, Kristal ve İ D G O hisselerinde olmuş arkadaşlar. Aylık bazda en çok satılan hisse K R Tek olmuş. En az satan hisse de İ D G O olmuş gördüğünüz gibi.
Yıllık bazı yabancının alım yaptığı hisseler Yapı Kredi Bankası, Safkar, Ana Elektrik, Aselsan, Ütopya, Doğaş, Özgeyo, Türk Traktör, P S D T C, Migros hisseleri olmuş. Yıllık bazı yabancının sattığı hisseler arkadaşlar Kent, Doko, Vakıfbank, Reysaş, Tüpraş, Indes, Tekfen, Pegasus, Halkbank ve Tava Limanları olmuş. Gördüğünüz gibi en yüksek alım Yapı Kredi'de gelirken en yüksek satım Kent hisselerinde olmuş. Bu liste arkadaşlar cari hisse yabancı oranları. Bakın burada hisseler ve yabancı payı. Burada sizler arkadaşlar e, yabancının yoğun olduğu hisselere bakabilirsiniz. Ya da dersiniz ki yabancılar sattığı zaman e, çok düşüyor hisseler, ben panikliyorum derseniz de hiç yabancıların olmadığı, çok az olduğu yerlerde hisselerde alım yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar yabancının fazla olduğu mesela Efes hisseleri yüzde yetmiş beş, Akbank yüzde elli iki, Ana Elektrik yüzde elli dört, Arçelik yüzde altmış üç, Avisa yüzde seksen altı, Aygaz yüzde altmış beş, Banvit yüzde yetmiş sekiz, Bimaş yüzde altmış dört, Coca-Cola yüzde seksen sekiz, bakın Goodyear yüzde elli beş, Ereğli yüzde elli sekiz, Enka İnşaat yüzde elli sekiz. Bakıyoruz şöyle. Başka var mı yüksek? yüzde elli yukarısına bakıyorum özellikle arkadaşlar. Koç Holding yüzde altmış beş, Konya yüzde elli altı, Koza Kozal yüzde ellinin yukarısında yine bu ikisi. Logo yüzde elli beş, Mavi yüzde altmış yedi, Ray Sigorta yüzde seksen dört. Baktığınız zaman Medical Park yüzde elli bir, Marshall yüzde yetmiş iki, Şok Mar- yok, Şok marketlerdeki yüzde kırk beş de yüzde ellinin altındaymış bu. E, Tava ve Limanları yüzde altmış, Turkcell yüzde seksen dört. İşte böyle arkadaşlar. Ülker yüzde doksan bir, Ulusoy yüzde seksen. Yabancının yoğun olduğu hisseye bakabilirsiniz. Yabancının az olduğu hisseler de mevcut arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yunus'a mesela yok denecek kadar az. Mesela V K F O bakın sıfır altmış yok denecek kadar az. Viking sıfır on. Yaprak hisseleri sıfır yirmi altı yok denecek kadar az. Ulaş sıfır kırk üç, Tur S G sıfır otuz iki, Tukaş sıfır otuz bir, Parsan sıfır seksen bir, mesela Papil sıfır elli yedi. Böyle de arkadaşlar şeye bakabilirsiniz. Yabancı payının düşük olduğu hisseye bakabilirsiniz. Özellikle yabancıdan kaçan arkadaşlar varsa da yabancı payı düşük olan hisseleri bir göz at-, atabilirler listeden. Bu grafikte, e, yıl içi yabancı oran, oran grafiği arkadaşlar. iki bin on dokuz yıllarında yüzde altmış bandın üzerindeyken yabancı payları iki bin yirminin koronavirüs etkisiyle de beraber, e, gördüğünüz gibi Türkiye'nin verdiği cari ve bütçe açıkları, ekonominin kırılganlaşması, T L'nin değer kaybetmesi derken arkadaşlar yüzde kırk yedilere, yüzde ellinin de altına indi. yüzde altmış beş bandında dolaşan yabancılar <clears throat> yüzde ellinin de altına indi. Son ayda biraz bir yükseliş var. E, tekrardan ufak bir giriş olmuş gördüğünüz gibi. Ama genel eğilim trend olarak hala düşüş yönünde.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu yabancı e, oranları videosunu elimden geldiğince günlük çekmeye çalışıyorum. Aynı zamanda borsa, altın, dolar, hisse senedi, yatırım, ekonomi bu tarz video hakkında konuşuyoruz, çekiyoruz ve de her akşam canlı yayın yapıyorum. E, yayınları ve videoları kaçırmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olabilirsiniz ve abone olun yanındaki bir zil butonu var. Bildirimi açarsanız hem canlı yayınları hem de videoları kaçırmamış olursunuz. Beni sabırla dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.